Ersin abi, her programı izliyorum sizi. Veli abi ve Erbatur abi benim için kuru fasulye pilav gibi, hiç ayrılmasınlar. <laughs> Sizi çok seviyoruz diyor.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Çok selamlar.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Sizi hiç kuru fasulye pilava benzeten olmuş muydu?
Yok, ilk kez oldu.
<laughs>
Ben de hayatımda çok benzetme gördüm de.
Abi.
Abi çok iyi.
Sercan Mavi çok yaşa ama kuru fasulye pilav gibi benzetme.
Abi gel.
<laughs>
Aa, efsanedir.
Ben de turşu olayım bari ya.
Abi <laughs> yeni bir
Ha? <laughs> Baba kuru fasulye pilavın yanında turşu olmazsa olmaz.
Abi hakikaten doğru.
Doğru mu? Ya yoğurt olacak.
Abi ben onu diyeceğim.
Ha?
Ben yoğurtçuyum abi.
Ha. Ya, ya yoğurt olacak, ya soğan olacak.
Yoğurtçuyum ben.
Bak soğan.
Aa bak soğan da efsane.
Yo yoğurt da olur bak abi.
Ben soğan olabilirim, turşu olabilirim. İsterseniz yoğurt da olabilirim
Abi
Kan kanlıca
arkadaşlar.
yoğurt.
Kabul ederseniz.
yoğurdu abi.
Yoğurt abi yoğurt. Abi yok, bildiğin yoğurt dünyanın bak her şeyle de biliyorsun.
Kanlıca yoğurdu. Bildiğin yoğurt derken?
Ya bir kanlıca yoğurdu olur ama onun üstüne şeker koymak lazım.
Kanlıca yoğurdu abi işte.
Öyle değil.
Öyle mi? Tamam peki.
Sağ, evet tabii.
Tamam
Evet tabii.
Yani ondan yani.
pardon tamam. Tamam.
Bizim şeyde sahilde var, Beykoz tarafında işte orada.
Ha evet tabii.
Abi yoğurt. Ev, yani bütün yemeklerin yanında yiyorum ya. Çok severim yani.
Yoğurdu ben de çok severim.
Değil mi?
Evet ama ev yoğurdu olacak.
Efsane. Ev yoğurdu olur. O da olur.
O da olur değil. O olmalı.
Öyle mi diyorsun? Sen farklı olur.
Tabii en, en sağlıklısı ev yoğurdu.
Süzme yoğurt.
Süzme yoğurt başka abi, ev yoğurdu.
Evet.
Abi süzme yoğurdu abi sulandırdığın zaman efsane.
Yani ev yoğurdu mu oluyor? <laughs>
Abi, manda yoğurdu da.
Süzme yoğurttan güzel ayran yaparsın.
Ya ben nerede kullanıyorum biliyor musun? Süzme yoğurdu.
He.
Eyvallah.
Nerede kullanıyorum biliyor musun süzme yoğurdu? Açık konuşayım. Ee, daha çok mantıda kullanıyorum abi. Süzme yoğurdu sulandırıp mantının üzerine döküyorsun. Üzerine tereyağı abi.
Mantı dünyanın en güzel yemeği olabilir ya bu arada.
Ben de çok severdim önceden.
Yani. Yok. Niye önceden?
Artık sevmiyorum.
<laughs>
<laughs> Abi belirli bir yaşı geçtikten sonra <laughs> o tür yemeklere karşı biraz daha...
He. On.
Yiyorsundur abi gene arada.
Ya yiyorum tabii canım. Kayseri mantısı yani bulup da yememek mümkün mü abi?
Tabii canım.
İstediğin kadar diren yani.
Bayılırım. Abi de yer.
Direniyorsan eğer, yani Kayseri mantısı görüp de direniyorsan hayatın boyunca Kayseri mantısı yememişsindir. Tadına bakmamışsındır.
Tabii.
Bundan dolayı direniyorsundur. Ama tadını bilen, o, o lezzeti alan insanın Kayseri mantısına direnme ihtimali söz konusu da değildir.
Tabii tabii. Doğru katılıyorum.
Abi bir, bir de kızgın yağ üzerine kızgın. Üf.
Evet.